Evet sevgili dostlar, toprak sever, hayvan sever arkadaşlar. 10. bölüme hoş geldiniz. Geçen bölümlerde diyeyim daha doğrusu, hayvancılığa adımlar attık. Birazcık ata binelim istedik. Tavuğumuz, horozumuz olsun, yumurtamız çıksın. Yumurtalarla beraber kendi ufak fabrikamızda öğüttüğümüz buğdayımızı un olarak aldığımız ürünümüzle unu karıştırarak yumurtayı noodle yapacağız. Noodle içinde fabrika kuracağız. Bunu ne zaman yapacağız? Bir palet yumurtamız olduktan sonra o işlere girişeceğiz. Şimdi en son yapılacak bir şey de yoktu. Kontrat da yoktu. Dolayısıyla hiçbir işimiz kalmadı. Zamanı hızlandırmaktan başka. Saati 3'e kadar hızlı hızlı akıtıyorum. 11 şu anda. Zaman hızlı geçiyor. Evet. Tam bir Nolan filmi gibi. Evet. Değirmen de dönüyor şurada. Elektrik üretiyor mu acaba o? Bir bakmak lazım. Evet, saatimiz 3'ü 10 geçiyor. Bakalım yeni bir ikinci el alet gelmiş mi? Gelmemiş. Cultivating. Bunu yaparım. Bu görev bize para verir. Harvesting olaylarında hangi farmland diyor bu mesela? 16. Bizi çok uğraştırır. Ürün ne? Green beans. Green bean'leri seviyorum ama zaten 959 kendisi alacak. Hiç değmez. Peas. Yok. Sanırım değmez.
Evet. Moving. Moving. Bunlar da ufak. Ufak. Bunu yapabiliriz. Grass. Bunu bir deneyeceğim. Bizim ekicimiz çim biçebiliyor mu? Eğer ki bizim ekicimiz çim biçebiliyorsa bunu deneyeceğim. Sprey falan yapmıyorum. Bir de şurada ne vardı? Heh. Cultivating değil mi? Evet. Tamam. Bunu da aldım. Elimde tuttuğum, böyle koşarak gitmeyi de severim. Neymiş bu? Drive 400 Aquila. Evet. So seeding. Bakalım. Aquila. Yapıyoruz evet. Tamam. O zaman traktörümüzü alıp oraya doğru gidelim. Bir önce görmek istiyorum tabii. Bu esnada bu kadar zaman geçti. Hayvanlarımızın durumları nedir? Health, Productivity, Condition %50. Neden acaba ya? Bunu %100 bilemiyorum. Health, Base Food. Bilmiyorum. Bir değişiklik yok gibi duruyor. Göreceğiz. Ölmezler inşallah.
Long grass, grass, yes. Kontratlarda grass ekliyordu 11'e. Biz neredeyiz? Buradayız. Ha, yakın. 11'e grass ekeceğiz. Yeter herhalde. Bu grass'ı ekince ne olacak? Zamanı gelince bize toplatacak görevi verip. Güzel de para getirir. Biliyorsunuz ki. He, bu doğrudan ekim yapabiliyor mu acaba ya bizim alet? O biraz sıkıntı. Bence yapamayacak. Okey diyelim. Tamam. You don't have to access this land. Ha, başka bir görev yeri mi burası ya? Ha, 11'miş bu. Ha, pardon, pardon, pardon. Çok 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 pardon. Evet. Yanlış adrese geldik. E olur öyle. Ne yapalım? Hop, şu tarlanın içinden. Heh, bak. Bu tarla fıstık gibi. Cillop. Evet. Güzel. Buradan yaklaşık olarak ne alıyorduk? Buradan bir 4000. Buradan da 5000. Toplamda 9000 alacağız. İyi. 86.000 de paramız olmuş olacak böylelikle. Bugünü bitirmeden önce en azından. Gayet iyi.
Enteresan bir... Yani bu tekeri nereye döndürürsem de... Ha. Allah Allah. Geri gelmek ne kadar zor bir şey bununla ya. Ben böyle dön istemiyorum ki. Abi çok kötü. Yukarıda çıkamıyorum. Başlayacağım şimdi ya. Yok ya, bu ekim aletini hiç sevmedim. Çünkü geriye manevrası çok zor. Neyse. Bir şekilde halledeceğiz ya, ne yapalım. Başa gelen çekilir. Devam ki. Evet, bitirmek üzereyiz bunda. Bu arada planlarımızın arasına seracılığı da getirebiliriz. Yavaş yavaş nasıl olsa ekstra araziyi almış bulunmaktayız. Böylelikle o arazinin uygun yerlerine, ikinci arazimizin yani sera, işimize yarayacak sera ürünlerini de koyabiliriz. Bir de ne de olsa noodle için, planladığımız noodle için bir kutu, teneke kutu fabrikası, daha doğrusu konserve kutu fabrikası koyacağız, ufak çaplı. Muhtemelen sera için gerekli, daha doğrusu seradan çıkacak ürünlerle beraber konserveleyebileceğimiz ekstra katma değere sahip ürünler olacaktır diye düşünüyorum. İkisini paralel yürütecek şekilde. Hop, bu da bitti.
Ona bir bakarız. Bir sonra bir iki bölüm sonra falan muhtemelen seracılığa başlayabiliriz diye düşünüyorum. Şuradan paramızı cukkalayalım. 3848. Hoppa. Şimdi de 5091'lik neydi bu? Kültivetasyon. Tamam. O zaman hızlı bir şekilde buraya gideceğiz. Önce gidelim kendi arazimizin yanına. Eşya, kültivatörü alalım. Sonrası da 8'e gidelim bakalım. Evet. Çalışmaya devam son hızla. Evet. Kirli traktörümüzle geldik. Güzel gözüküyor ya. Gerçekten grafik, yani ışıklandırmalar vesaire. Güzel, evet. Neyse. Burayı da bir sürelim. Çalış. İndir. Ortala. Evet. En azından hızlı gidiyoruz. Ops. Kaydık ya. Allah Allah. Nemli mi acaba? Niye kaydık? Hey be. Massey Ferguson. İyi bakalım. Bu görevi de bitirelim. Sonrasında bir plan yapalım. Ne yapacağız devamında bölümün.
Bitirmeye yaklaştık. Az kaldı. Şöyle enteresan bir strateji geliştirdim. İki boş bir dolu, iki boş bir dolu. Hiç başka manevra yapmadan direkt dönerek iki sonraki sıraya geçiyorum. Öyle öyle çok üzülmeden bitirdim yani. Şu şekil yani. Bakın hop. Şöyle birazcık da görsel şölen. Traktör, lastik, toprak. Buyurunuz. 98. Birazcık da içeriden. Oh mis. Nice. Dön bebeğim. Dön çaresiz. Hop fazla döndük. Bitti bitiyor.com. Traktörümüz de yani. Hoppa. Vay be. Evet, bunun da parasını alalım. Nerede? Hop. Topla topla. Yeni bir şey yok değil mi? Ha. Vay da görevi bitirdiğimiz gibi ne oldu buraya böyle? Aa. Zamanı hızlandıralım bakalım. Dediğim gibi aynı geceleri çalışmayı sevmiyorum. Evet, en son 5.30 bir daha bir kontrol ederiz her şeyi. Sonra da günü bitiririm. Bakalım yeni görev gelmiş mi? Yani illaki gelmiştir de şu neymiş? 3000 yakın. Tamam bunu da yapalım ya. 3000. Bir, iki tane görev var. 6, 7. Tamam bunları da yapacağım ben.
Hazır ayağımız alışmış. Cultivating 52'de. 52. 52'ye doğru bir gidelim bakalım. 52'ye de geldik. Gece çökmeden burayı da bitirelim. Sonra da günü bitiririz. Evet. Buranın da sonuna geldik. İndir abi. Ta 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 tam. Ta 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 tam. Hemen cukkalayalım. Complete. 3500. Al baba. Evet, köyümüze geri gidelim. Efendime söyleyeyim. Bizim şeyi de alalım. Şuradan gidiyorduk. Gübrelemeyi alalım. Ondan sonra o görevi de tamamlayalım. Sonra günü bitirelim. En güzeli böyle. Evet. Buraya da geldik. Hadi şuradan başlayalım. Birazcık geriden. Evet. En sevdiğimiz görev. Neden? Çünkü bir göz açıp kapatıncaya kadar bitiyor. Biraz abarttım ama. Burada da hiç mi rüzgar olmaz ya? Hep sis, hep sis. Allah Allah. Neyse. Bir gün geçince Ekim ayına girmiş olacağız. Bakalım Ekim ayındaki mevsim değişikliği neticesinde nasıl bir atmosfer bizi bekliyor, göreceğiz orayı da. Heyecanla bekliyorum.
O zaman görev sonunda görüşeceğiz. Tekrardan. Bu görev de bitti. Hemen 3000'i daha cepleyelim. Tak. Çat. Bam. Evet. Şu 2 dakikada bu görevleri bitirene kadar bir şeyler gelmiş mi? Gelmiş mi? Ha, evet bak. Bunların sağlığı yükselmiş. Sevindim. Fitness. Clean. Şunu bir temizleyelim, öyle görev bitirelim. Ha, rename. Buna bir ad verelim. Ben normalde de at biniyorum. Gittiğim çiftlikteki atların isimlerini vereceğim. Aynı böyle kestane renkli bir at vardı. Adı da Yavuz Bey'di. Yavuz Yavuz Bey koydum ismini. Confirm. Evet. Tamam. Yavuz Bey. Temizleyelim sizi bir. Yavuz Bey. Olduğunuz yerde durun da bir temizleyeyim. Aferin. O zaman bakalım. Şurada ünlem işareti vardı. Sanırım uyunuyor orada. Bir de şöyle bir şey yapacağım ya. Şu alet buradan girer mi? Tabii ki girmez.
İçeri sokacaktım da fantezi oldu. Walter White. Çekilin lütfen. Uyuyacağım. What time do you want to wake up? 8. O zaman uyu bakalım. Merakla bekliyoruz ne olacak. Evet, sabah oldu. O zaman şöyle bir çevremize bakalım. Oh, mis. O zaman bu bölümü de burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ne var amca? Ne oldu? Aynı boydayız. Ha. Görüşürüz. Bay bay.